Bu önemli zirveyi gerçekleştiren, emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Jeoloji mühendisleri olarak bizim defaatle dile getirdiğimiz bir söylem aslında bu. Ancak bizde bir farkı insan odaklı, afet dirençli kentler. İnsanı odağımıza almadığımız zaman maalesef olmuyor. Ya sadece tabii insanı odağa almak da yetmez. E, bütün paydaşların toplumla beraber, karar vericilerle, yerel yönetimlerle beraber hep birlikte konuyu sahiplenmesiyle ancak bir yol alınabilir. Tabii bu, bu minvalde baktığımız zaman bu zirvenin katkı koyacağını düşünüyorum. Bu zirve ve panelin devamında dört günde bir fuar süreci var. Biz de Jeoloji Mühendisleri Odası Güney Marmara Şubesi olarak o fuarda olacağız. Orada da bu bütünselliği sağlamak için elimizden geleni yapacağız. Özetle şunu söylememiz lazım. Planla, uygula, en önemlisi de bu iki süreci de kontrol et. Gerek kamu kurum kuruluşlarıyla, gerek toplumun içerisinde bu algının yerleşmesiyle elbette ki sonuca ulaşılacaktır. Tabii şimdi kentsel dönüşüm aslında riskli yapıların dönüşmesi bizim için geçerli. Bu dönüşüm sadece yapıların yenilenmesi değil. Soruda da bahsettiğiniz gibi yeşiliyle, doğasıyla, turizmle, sanayisiyle, yani hem ekonomik olarak sürdürülebilir bir şehrin hem de yaşanabilir, sürdürülebilir bir şehrin yaratılması gerekiyor. Burada tabii ki çabalar var. Birçok belediyemizin, birçok kamu kurum kuruluşlarımızın çaba, bir e, iyi niyetli çalışmaları var. Ancak bütüncül planı oluşturamadığımız zaman bu, biz istediğimiz, sizin sorduğunuz sorunun net bir şekilde başarıya ulaşacağını düşünmüyoruz. Bizim hep birlikte bütüncül bir plan dahilinde birçok dinamikle beraber ama aynı yöne doğru çalışmamız gerekiyor.